Sevgili arkadaşlar merhabalar merhabalar. Burası YouTube'da Berk Bendeniz ekranları, bambaşka bir formatta karşınızdayız. Sevgili hanımım ile birlikte yol sohbetleri yapacağız. Şu anda bayram için yoldayız ve bir vlog tarzında, vlog tadında video çekmek istedik. Bir sohbet edelim istedik hep beraber. Sizler de bizi daha yakından tanıyın. Özellikle beni daha yakından tanıyın isteriz. Efendim nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun, eksik olmayın. Yolculuk nasıl geçiyor?
Gayet keyifli geçiyor.
Biz şimdi düşündük ki dedik hani vlogumuzun ilk konusu ne olsa. Öncelikle efendim biz kimiz derseniz, ben Deniz Berk Günay.
Namı değer kocam.
20 namı değer kocası, 27 yaşında, ilaç mümessili, yollarda çayır çimen gezen, özgür ruhlu, oyun oynamayı seven, kıdemli oyuncu, Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı, Haşmetlimiz, bir adet Berk.
Evet.
Sevgili eşim de tanıt.
Ben de hemşireyim. Ben de 27 yaşındayım.
Hemşire.
Aslında kocam 28. Ama şu anda 27 diyor. Ben 27 yaşındayım. O 28 yaşında.
Kardeşim ben hastaneye gittiğim zaman her zaman bunu söylerim. Bana bir barkod veriyorlar ya hani. Mesela sıç, bu kaba sıç deyip bir tane barkod veriyorlar.
Evet ama o
O barkodda bile ne yazıyor yaş kısmında? 27 yazıyor.
tamam ama ne yazıyor? 20, 27 artı bilmem kaç ay diyor yani.
Ha.
Sen o ayları saymıyorsun.
Yo.
Yaşadığın ayları hiç saymıyorsun.
Düz 27 yazıyor.
Ama işte öyle yani.
Ben yaşadığım ayları saymıyorum.
Aslında 28 yaşında kendisi.
Ben hep önüme bakıyorum.
Ben 27 yaşındayım.
Tamam peki. Peki tamam hadi.
Neyse. Ben de hemşireyim. İzmir'de bir hastanede çalışıyorum. Aslında bizim İzmir'e geliş hikayemiz zaten benim mesleğimden kaynaklanıyor biraz. Ben işte ilk atanacağım zaman yüksek lisans yapıyordum Bandırma'da. Sonra Antalyalıyım normalde. Aslında Antalya'da yaşama fikrimiz vardı. Antalya'yı da çok seviyoruz.
Ben de İstanbulluyum.
Evet.
Abi herkes de İstanbullu falan demeyin. Bildiğin İstanbulluyum yani. Köyüm orası.
Evet. Köyü yok işte yani İstanbul'da olduğu için.
Köyüm Yunanlıların elinde.
Aynen. Sonra dedik ki şimdi ben Bandırma'da üniversite yani yüksek lisansıma başladım. Tabii ders döneminde okula devam etmen gerekiyor. Böyle bir zorunluluğun var. Bir yandan Antalya'ya mı gitsek diye düşündük ama Antalya ile Bandırma'nın arası çok uzaktı.
Bursa yakın, Bursa mı olsa Bursa'ya mı yerleşsek diye düşündük. Sonra yok dedik, Bursa'da biz yaşayamayız. En iyisi İzmir'e yerleşelim. Öylelikle İzmir'i ben yazmıştım tercihlerimde. Zaten İzmir geldi ve 3 yıldır burada yaşıyoruz.
İzmir'i zaten normalde de istiyormuşsun üniversite okumak.
Evet, aynen İzmir'de üniversite okumayı çok istiyordum. En büyük hayalimdi zaten.
Ya biz bu arada üniversite aşkıyız zaten. İkimiz de Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunuyuz.
Aynen.
Orada tanıştık. Ben o dönemler oyuncuyum. Oyundan oyuna, sahneden sahneye koşuyorum. Yine bir gün bir oyunda baktım bir kız bayıldı. Dedim getirin gelsin.
<laughs> Bana çok asıldı ama yüz vermedim karıya.
Yaşa amca.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Getirdiler işte, tanıştık. Tam dedim bayılma artık bu kadar.
Yalan. Tabii ki yalan.
Yani ayağa kalktığı gibi bayılıyor her yerde. Yani her oyuna da geliyor.
Tabii aynen. İşte.
Öyle.
Aşkın olayım.
<laughs>
Örtmesem uyuyamam, yani sana doyamam.
Ondan sonra arkadaşlar ben İstanbul, eşim Antalya'dayken hop hayatlarımızı İzmir'de birleştirdik. Dediği gibi 3 yıldır da buradayız. Tabii biz İzmir'e geldiğimizde Covid'in en cafcaflı zamanlarıydı. Cafcaflı zamanıydı değil mi ya?
Evet. Yani
Aynen, bayağı bir yanıyordu ortalık.
Covid ilk vaka açıklandı. Ben zaten bir ay sonra atandım. Yani zaten ben de direkt Covid servislerde çalışmaya başladım.
Aynen.
Yani meslek hayatıma öyle başladım.
Tabii. Yani aslında son bir yıldır herhalde İzmir'i biz de tam anlamıyla yaşıyoruz.
Evet aynen.
Çünkü geldiği pandemi, maske, hastalık, acaba öyle mi olacağız, gebereceğiz mi, kalacağız mı?
2 yılı zaten pandemiye gitti.
Covid de geçirdik tabii.
Evet ben üçüncüyü geçirdim yani o kadar.
Ben de 2 kere falan filan. Tabii ben öğretmendim. Normalde mesleğim öğretmenlikti. Son bir yıldır bu işi yapıyorum. Yani Covid bitti. Ben kendimi sağlık sektörüne atmış gibi bir durum oldu. Ama şu anda İzmir'in tabii ki tam dediğim gibi tadını çıkaracağımız zamanlar bu zamanlar artık. Bilmiyorum bu videoyu izleyenler nerelerde yaşıyor, neler yapıyorlar ama biz o dönemde ben İstanbul'da, eşim Antalya'da, o zamanlar evli değiliz tabii. Hani üniversitede birlikteydik ama bir anda öyle bir ayrı kaldık ki tam ayrı kaldık yani. Hani nasıl birleşeceğiz, nasıl edeceğiz, ne yapacağız, her şey belirsiz.
Evet.
Ama bir anda hayat birleştireceği zaman engel tanımıyor. Bizi burada birleştirdi.
Aynen öyle. Evet.
O yüzden buradan da mesafe ilişkisi <laughs> yaşayanlara sesleniyorum.
Selam olsun.
Umudunuzu kaybetmeyin. Biz nasıl olacak, imkanı yok, nasıl birleşeceğiz derken bir anda hayat kurduk. Şimdi de mutluyuz. Yani ben İzmir'den açıkçası memnunum.
A few moments later.
Sen devam mı ediyorsun?
Evet.
Devam et.
Şöyle İzmir'den mutluyuz, evet. İzmir'i seviyoruz. Alıştık zaten 3 yılda. Tabii ben Antalyalı olduğum için biraz Antalya sevgim bazen böyle çok had safhaya ulaştığı <laughs> zamanlarda gitmek istiyorum tabii.
Gubarıyor. Gubardı.
Ama yani tatillerde gidiyoruz sürekli. Zaten ailelerimiz orada. Öyle olunca tatillerde gidiyoruz. O da yetiyor yani.
Yani İzmir hani bildiğim bir yer değildi benim de. Ama gerçekten hani kafa yapısı olarak çoğu yere benzemiyor. Yani o doğru. Hani bir farklılığı var. Algısında da bir farklılık var. Ben o yüzden memnunum. Yani biz memnunuz. Aydın bir şehir en azından öyle söyleyebiliriz bu noktada.
Evet. Gerçekten öyle.
Ben mesela Antalya'yı İzmir gibi düşünüyordum. <laughs> Yani hiç gidene kadar orayı eşimle beraber tanıdım ama kıyasladığın zaman aslında Antalya çok daha yöresel kalıyor. Yani çok daha yöresel.
Yörükler şehri olunca öyle oluyor.
Aynen, Yörükler şehri. Dışarıdan bakınca otel reklamlarındaki gibi düşünüyorsun Antalya'yı çünkü. Hani Max Royal reklamı gibi komple bir Antalya düşünüyorsun.
Evet.
Her tarafta turistler, şeyler ama bir gidiyorsun <laughs> gerçek. Basma tekte.
Hamam tası gümüşten. Öyle yani yöresel.
Aynen yöresel. Yani gitmeyen bilmiyor. Ama İzmir dışarıdan ne deniyorsa o. Yani hani o konuda daha da fazlası.
Hatta daha fazlası bence.
Yani gerçekten yaşamak ve görmek lazım diyebiliriz açıkçası.
Aynen. Yaşamak ve görmek lazım. Evet.
Yani bunun dışında var mı başka aklına gelen bilmiyorum ama.
Yani şimdilik öyle bir şey yok.
Şu an Antalya yolundayız dediğim gibi.
Evet.
Yolculuğumuza da yeni başladık. Bugün ayın 20'si Arefe, Perşembe günü.
20'si. Aynen. Yarın bayram.
Güzel akıcı bir, aynen güzel akıcı bir hava var. Bayram planımız ne derseniz benim ailem de Antalya'da. Normalde İstanbul'daydı ama Antalya'ya yerleştiler. İki aile de orada olunca kafamız tabii çok rahat. Özellikle erkekler, bunu izleyen erkekler beni daha iyi anlar. Evli erkekler.
Evet.
İki ailenin de farklı yerde yaşadığı. O yüzden bunun bir rahatlığı var tabii ki üzerimde. Gideceğiz. İlk bizimkilere gideceğiz bu sefer. Önce hanımın köyüne uğrayacağız. Biz 7 yıldır birlikteyiz.
Evet.
Daha ilk kez bu sefer köye gideceğiz.
Köyümüzü hiç Berk görmedi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yani hiç fırsat olmadı.
Evet.
Şimdiye nasipmiş. Köye gideceğiz. Oradan görüntüler de ekleriz bu arada sizin köyden.
Aa, evet güzel olur.
Aynen.
Evet güzel olur.
Oradaki köyden de görüntüler ekleriz. Köy Korkuteli mi oluyor orası?
Aha, Korkuteli'nin bir köyü.
Korkuteli'nin bir köyü. Köy ismi vermeyeceğiz tabii ki.
Aynen.
Çünkü çok ünlüyüz ya, gelirsiniz bizi orada ararsınız falan. <laughs>
Ya şöyle Antalya'da yazın çok sıcak olduğu için tabii herkes yazları köylere gidiyor.
Yani işte bizim akrabalarımızın çoğu köylerde oluyor ama kışın tabii merkezde hepsi. Yani birazcık yazlık gibi kullanılıyor köyler Antalya'da.
Genelde öyle olur zaten ya.
Aynen.
Oraya gideceğiz.
Şimdi işte havalar ısındı, bir de bayram. Öyle olunca çoğu akrabamız da orada, babamın amcaları falan. İşte şimdi yolumuzun üzeri zaten geçerken bir uğrayacağız. Berk de böylelikle köyümüzü görmüş olacak.
Aynen, ben köy bilmez birisi olarak
Evet.
bir köy görelim en azından. Bir köy havası alalım. Şehrin isinden pasından da kurtulalım.
Evet, aynen.
Hadi bir ne oluyor yağlık yapalım. Tünele giriyoruz. Tut.
<laughs> Tamam, çok uzun. Tünel çok uzun arkadaşlar. Evet.
O zaman Berklendiniz ekranlarında videoyu tam burada kesiyoruz. Ama tabii ki videonun arasında bir sürü farklı şey de göreceksiniz.
Evet.
Şimdiden hepinize iyi bayramlar dileriz.
Hoşçakalın. İyi bayramlar.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyoruz.
Burası eski okul.
Şimdi işlemiyor mu bu okul?
Şimdi kapandı artık. Herkes ilçelerdeki okullara gidiyor.
Vay be.
Evet.
Buradan acaba ne doktorlar, mühendisler çıktı mı?
Çıkmıştır illaki.
İnşallah.
Köyde böyle oluyor. Köy usulü. Bisiklet böyle oluyor arkadaşlar.
Estiriyor ya.
Ümmü Defne selam ver. Evet, köy gezimiz bitti. Şimdi de köyümüzün bağlı olduğu bir ilçe olan Korkuteli ilçesine giriş yapmış bulunmaktayız.
O şeydeki ne ya? Anıttaki sembol ne? Takla atan adam mı? İki tane adam birbirine mi girmiş?
Güreşçi olabilir.
Ha, güreş, tamam.
Evet.
İki tane adam birbirine böyle girmiş, kenetlen. Aa evet lan, bak.
Tabii güreşleri meşhur ya.
Bak bak, çek çek. Görkemli bir cami. Bayağı ama şey ya.
Kocaman bir cami.
Çok hoş duruyor yani.
Evet.
Buraya göre iyi. Vallahi.
Evet, şimdiki durağımız anneannemlere geldik. Burada bir mangal operasyonu yapacağız.
Demiştim ya, damat geliyor diye.
Şimdi şu karşıda gördüğünüz iki katlı ev anneannemlerin evi. Hep beraber mangal yakacağız.
Hava da çok güzel ya.
Evet, güzel, keyifli. Antalya'nın havası her zaman böyle zaten.
Akşam da acaba böyle ılık mı? Ya şu an çok ılık bir rüzgar var.
Hı hı.
İnsanı rahatsız etmiyor. Ki tabii Antalya'nın herhalde son bu şekildeki günleridir. Çünkü burası yakında cayır cayır yanacak yüksek ihtimal.
Evet. Biraz öyle oluyor.
Böyle ne güzel ağaçlar, orman. Mükemmel ya.
Evet.
Evet, araba burada, bizimkiler gelmiş. Ben nereye koysam? Burada bir masaya alalım.
Ha.
Nereye geldik? Burası benim hanımımın ezeli dostu, arkadaşı, kardeşi Pınar'ın ailesinin evi. Biz kendilerini çok severiz. Vlogumuzda da yer vermek istedik. Ve karşınızda Pınar'ların evi. Buraya böyle yöresel bir şarkı koyacağım. <laughs> İyi bayram. Kapıda bekliyoruz bir saattir.
Gel aç kapıyı Pınar.
Herkes anladı mı? Deli midir nedir?
Kızım 5 saattir kapıda bekliyoruz ya.
Bak biz vlog çekmek için aşağıda bekliyoruz.
Evet.
Biz daha...
Alim amca el salla.
Aa, pardon, ben açtım kapıyı değil mi?
Evet.
İçeri geçin.
İçeri.
Ben aramışsınız hemen açmışım video falan. Şu hareket şey, şımarıklık hareketi böyle. Evet. Şu hareket şımardığı için. Bir de.
Şimdi sizinle arası iyi değil mi? Derin ve Doruk. Bana bir bakın, selam verin.
Evet. İyi.
Neydi ismi?
Asil.
Asil. Gerçekten duruşu da çok asilmiş. Şimdi ben size bir şey yapıyor gibi yapsam mı sinirleniyor? Ne yapayım mesela?
Evet. Mesela diyelim ki sen bana vurdun.
Ha.
Direkt havlar.
Az önce niye avladı?
Az önce ben teyzemle güreştiğim için ağladım.
Gel bakayım güreş benimle.
Hı, gel.
Nasıl yapıyoruz?
Sen
İşte görüyorsunuz. Yeşil bayır.
Yeşil
<laughs> Evet, bugün Antalya'nın Yeşilbayır bölgesindeydik. Bu güzel emekçi insanlar bizi misafir etti. <laughs>
Oley, hoş geldiniz. Şoray uzun yolda. Yapamadık. Ben susadım ya. Şoray uzun yolda.
Yolda kaldık, bizi doyurdular.
Çok sevdiğimiz bir aileyle birlikteydik. Sizi çok seviyoruz.
Minareden atladık. Misafirleri uğurladık.
Hoşça kalın.
Yine bekleriz. Şeyden selamlar.
Görüşürüz. Side'deyiz. Evet, şu anda Gizem. Gizem nerede? Hop. Gizem. Eşim ve ben Side'ye geldik. Sen Side'ye daha önce gittin mi?
Hayır gitmedim, çok küçüktüm, hatırlamıyorum.
Ya bir Antalyalı olarak Side'ye ben de mi?
Evet.
Güzel. Sadece burada bir giriş ücreti var mı onu anlayamadık. Dümdüz girdik. Güzel, daha güzel çünkü Efes'te bir giriş ücreti var. Müze kartı dahil. Burada da daha önceden de bakmadık açıkçası ama içerideyiz efendim. Şöyle karşı tarafta Kolezyum var. Birazdan sizlere Kolezyum'u göstereceğiz.
Evet, giriş yaptık şu anda.
Şöyle diğer tarafları da. Çok serin bir ortam. Selam verin. Bakalım şimdi Kolezyum'a çıkışa doğru ilerliyoruz. Zaten direktman şu gördüğünüz güzel manzara karşılıyor bizi. Harika. Çok da güzel bir hava da var aynı zamanda. Şöyle aşağı doğru. Tabii ki herkes turist, yerli. Fotoğraf çekiyor. Bu güzel. Dön bana doğru. Selam ver.
Side'deki antik eskitme evler diyelim artık. Burası çarşısı gibi. İşte marketler var. Mağazalar var. Hediyelik eşya satan yerler var tabii ki haliyle. Bayram olmasına rağmen ben açıkçası biraz sakin gördüm. Böyle bayramda biraz daha tabii insan kalabalık bekliyor. Ama öyle çok büyük bir kalabalık yok tabii, bizim için iyi. En azından gezip dolaşmak daha rahat. Evet, Sopung Kore yemekleri. Sopung isimli bir böyle keyifli bir mekana getirdi Gizem bizi. Kore yemekleri deneyeceğiz. Ben böyle zaten farklılıkları seviyorum. Sadece birazcık sıra var efendim. İçeri girdiğimizde tabakları da çekeriz. Evet, afiyet olsun efendim. Yemeklerimiz geldi. Tabii birazcık chopstick'te bir deneyimimiz çok fazla yok ama.
Çok güzel. Ama bu pilavı nasıl yiyeceğimi bilmiyorum.
Çok başarılı bu arada.
Şöyle galiba. İpek. Bak şöyle ikisinin arasını açmadan ortasını alıp şöyle.
Yani güzel. Ama sen vlogtayız. Rezillik çıkardın şu an. Pilavdan niye başlıyorsun vlogta?
Öyle. Hayır, bundan yedim.
Öyle. Yedin mi?
Evet.
Çok güzel. Çok güzel gerçekten.
Çok beğendim. İnanılmaz güzel.
Evet, çok başarılı. <laughs> Kendime batırdım.
Biraz ellerimi ayarlıyorum. Kalem style. Ellerim şey oluyor. Böyle küçük küçük alabiliriz.
Teşekkür ederiz efendim. Afiyetler olsun öyleyse. Sopung Korean Food'da. Korean Food'da.
Emotional damage.
Yemeğimizi yiyelim. Afiyet olsun. Böyle çok güzel bir tasarım yapmışlar. Burada da kıyafet deniyoruz. Bu kıyafetlerden bahsediyor galiba, değil mi? Ben buradan ne giyebilirim şu anda? Buradan olursa. Kafalarını takıyor. Hazır mısın? <laughs> Ama bunun takış yönü şu.
Ha, aynen oradan. Ya iyi işte budur. Yalnız birazdan macun karacak mısın gibi sürekli.
Качанда мында жуулашкан.
Bunlar da benim canım arkadaşlarım. Gizem, Pınar, bu da Seval, bu da canım kocam. Yine her zamanki gibi kızçelerle. Berk'cim ne düşünüyorsun? Ay pardon.
Ölmeyelim. Ölmeyelim. Ne düşünüyorum? Bunlar benim yıllardır tanıdığım dostlarım. Birkaç erkek olaydı tabii iyi olurdu.
Hani kabul ederdik. Tercih ederdik. Yapacak bir şey yok. Burası hanımın memleketi. Bunlar da hanımın arkadaşları. Hanımcığım.
Bir şey söylemek ister misiniz bize?
<laughs>
Mutluyuz. Bayram sevinçliyiz.
Efendim merhabalar, merhabalar. Burası YouTube'da Berklendiniz ekranları. Bir bayram vlogunun da sonuna geldik. Keyifli geçti. Bu arada Pınar arkadaşımız da bizimle.
Merhaba.
Videolarda onun da kesitlerini görmüşsünüzdür. Ailesine ziyarete gitmiştik hatta. 3 günlük bir bayram gezisi. Tabii ki koştur koştur oldu birazcık ama yine sizin de videodan izlediğiniz kadarıyla fazlasıyla dolu dolu geçirdiğimizi düşünüyoruz. Tabii bu vlogların devam <laughs> etmesi için izlenmesi lazım efendim. O yüzden abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Son olarak eşimden ve sevgili Pınar'dan da bir kritik alayım. Bayram kritiği. İpekçim.
Güzel bir bayram tatiliydi. Biraz kısaydı ama çok keyifli geçti gerçekten.
En keyif aldığın yer neresiydi?
En keyif aldığım yer dün akşam çok yakın arkadaşlarımla güzel güzel dedikodular yaptık, sohbet, muhabbet ettik.
Hayda.
Bence en keyifli yer orasıydı benim için.
<laughs>
Antalya kritiği.
Aynen.
Aynen, yani gerçekten kazan kaynadı. Dedikodular yapıldı. Pınar'cığım senin için nasıl geçti?
Benim için de keyifliydi. Bekar son bayramımdı biraz.
Evet.
Aa, evet.
Bu arada yaza düğünümüz var.
Tadı damağımızda kaldı.
Düğünde de bir vlog gelir mi artık bilemiyorum.
Evet. Eğer bu videoyu izlerseniz, beğen tuşuna basarsanız düğün içinde
Aynen.
Evet, aynen.
vlog çekeceğiz. Hem de düğün hem Antalya'da hem Muğla'da efendim.
Düğünümüze de ortak.
Yani dillere destan bir iş olacak.
Evet.
Onun da vlogunu gerçekten çekmek güzel olur. Şimdi dönüş yolundayız. İzmir'e doğru yola çıkıyoruz. Üçümüz de, dördümüz de yani Pınar ve sevgili damadımızla beraber İzmir'de yaşamakta bizim gibi. Peki İzmir'i özlediniz mi? Onu sorayım ben size.
Ben özlemedim. <laughs> Can olmasaydı özlemezdim yani.
Hayda.
Sadece Can olduğu için.
Ya şimdi şöyle Pınar, evet
Ama sen daha yeni geldin.
Aynen.
İzmir'e daha çok yeni geldi. O yüzden bence özlememesi çok normal. İlk başlarda ben de özlemiyordum.
Tabii. Evet, İpek de özlemiyordu.
Evet ama şimdi tabii yıllarca orada yaşayınca insan yani yolunun düzenine bile alışıyor yaşadığı şehrin gerçekten.
Ya en önemlisi bir aidiyet oluşuyor. Şimdi sende daha o oluşmadı.
Bir de ben İzmir'e hiç gezemedim ya. Hep kış sezonu, hep okul, ev falan.
Evet.
O yüzden beni gezdirirlerse <laughs> söz alalım.
Aynen.
Gezeceğiz, gezeceğiz. Şimdi havalar da ısınıyor malum yaz geldiği için. Tabii ki kamp sandalyeleri şu anda heyecanlı bir şekilde evde beklemekte. O yüzden bu kanalı oyun dışında bu tip vlogların da gelme ihtimali çok yüksek. Ama tekrar ediyorum kusturana kadar abone olmanız ve beğenmeniz lazım efendim. Berklendiniz ekranlarının takipçiye ihtiyacı var, aboneye ihtiyacı var. Var mı bunun dışında diyeceğiniz bir şey?
Bunun dışında söyleyebileceğimiz bir şey mutluluk, esenlik diliyoruz herkese.
Mutluluklar, esenlikler diliyoruz gerçekten.
Abone olun diyoruz.
Abone olun diyoruz.
Aynen öyle.
Sağlıklı, huzurlu nice bayramlara diyelim. Öyleyse kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Tekrardan iyi bayramlar diliyoruz efendim. Burası Berk'ten ekranları. Görüşmek üzere.
Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Bay bay.